Kreissparkasse Ahrweiler'e hoş geldiniz. Benim adım Melisa Uslu ve bugün size bu videoda nasıl online banka uygulamalarını telefonunuza yükleyeceğinizi göstereceğim. İlk olarak kayıt mektubunuzun ve şifrenizin yanınızda olduğundan emin olun. Şimdi S-pushTAN uygulamasını telefonunuza yükleyin ve ilk açılışta kendinize istediğiniz en az 8 işaretli bir şifre girin. Bu şifre kesinlikle bir rakam ve nokta veya virgül gibi bir işaret içermelidir. Bunun ardından Jetzt einrichten kelimesinin üzerine tıklayın, kayıt mektubunuzun olduğunu onaylayın ve QR kodunu telefonunuzun kamerasıyla tarayın. Daha sonra da kayıt mektubunuzun üzerinde bulunan giriş bilgilerinizi girin. Bu şekilde S-pushTAN uygulamanız artık kullanılmaya hazır. Ve şunu unutmayın, eğer yeni bir telefon alırsanız S-pushTAN uygulamasını yeniden telefonunuza yüklemeniz ve az önceki gibi uygulamayı tekrardan ayarlamanız gerekmektedir. Daha sonra Sparkassen App uygulamanızı indirin ve bizim bankamızda bir hesabınız olduğunu onaylayın ve burada da kendinize uygun en az 8 işaretli bir şifre girin. Bu şifrede kesinlikle bir rakam ve nokta veya virgül gibi bir işaret içermelidir. İsterseniz az önce S-pushTAN uygulaması için kullandığınız şifreyi de burada kullanabilirsiniz. Telefonunuzun yüz ya da parmak izi tanıma özelliği varsa bu yolu da seçebilirsiniz. Uygulamayı şimdi tamamen ayarlayabilmek için bankamızın adını Kreissparkasse Ahrweiler girin ve yukarıda sağ tıklayıp ileri gidin. Bunun ardından uygulamanın işlevleri hakkında ufak bir tanıtım göreceksiniz. Şimdi hesaplarınızı ve kartlarınızı S-pushTAN uygulamasından değil, bu Sparkassen App uygulamasına ekleyebilirsiniz. Bunun için bankamızın adını onaylayın, giriş bilgilerinizi ve 5 rakamlı online banking şifrenizi yazın. Bütün hesaplarınızı göresiye kadar yukarıda sağda devama tıklayın. Bu şekilde Sparkassen App uygulamamız da artık kullanılmaya hazır. Şimdi size başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.